Cumhur İttifakı AK Parti Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Halit Doğan şunları söyledi.
Yani her şehrin kendi dinamikleri, kendi maliyetleri birbirinden farklı. Fakat suyla alakalı öncelikle bir defa su politikasını yeniden konuşmak gerektiğini düşünüyorum. Fiyatlandırmaları yeniden konuşmak gerektiğini düşünüyorum. Tasarrufu arttırıcı, özendirici uygulamalarla yeni bir pozisyon almamız gerektiğini düşünüyorum. %50, %30 indirim yapacağız diyebiliriz. İnsanlardan alkış alabiliriz. Manşetlere taşınabiliriz, mutlu edebiliriz. Ama Samsun arıtma tesisimiz biliyorsunuz başkanımız, içme suyu arıtma tesisimiz 200 bin metreküp kapasiteli gün. Şu anda 190 bin metreküp arıtma yapıyoruz. 10 bin metreküp daha su ihtiyacımız olduğunda arıtma tesisimiz ihtiyacı cevap veremez hale gelecek. Atık su arıtma tesisimiz kapasitesinin 1,5 katı çalışıyor. Yeni bir atık su arıtma tesisine ihtiyacı var Samsun'un. Şehir merkezinde kayıp kaçak oranımız %30'larda. İlçelerdekiler ölçülebilir değil. Şehrin altyapıyla alakalı ciddi manada yatırıma ihtiyacı var.